Merhaba arkadaşlar. Şimdi eee, ikinci bölüm, evet, Minecraft Survival'ın ikinci bölümüne başlıyoruz. İşte ikinci bölümüne geri gideceğiz. Zaten peş peşe çekiyorum videoları. Eee, yani en son maden arıyorduk. Hatta kömür kömür bulamadığımız için odun kömürü yapacaktık. Odunlardan uzaklaştık bir dakika. Ha, odunlar. Ve tekstür pek indirmeyi düşünüyorum da işte pek indiremedim. İlham yapma. Kardeşim yanımda da beni güldürmeye çalışıyor. İlham sus.
Demiştin kardeşim.
Ses sanki çok fazla gibi. İnşallah sesimi kapatmıyordur. Maden arayışına devam. Nasıl kum toplayalım birazdan. Şuradan toplayalım. Yeah. Ve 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 ve. Boğuluyoruz İmdat. Neyse. Bu kadar eğlence yeter. Aa, gece oluyor. Sıçtık.
Ne bileyim.
Hemen şuraya iki dakika çakma dökme bir ev yapalım da uy uyuyalım.
Meşale yapmadım.
Bir şey olmaz Dilem ya. İki tane toplamışız yün. Sıçtık. Sıçtığımızın ifadesidir bu. Aha orada. İki dakika içine gitmem lazım. Hatta bir dakika bile olmadan. Canavarlar doğarsa bittim. Özellikle e, skeletonlar bizi gebertir. Ben onlardan pek öldüremiyorum. Açıkçası gerçekten öldüremiyorum.
Çıkmış.
Hadi. Hayır! Oy, ölmedik. O ne oldu? Bir şey oldu.
Atladım.
Oh. Hay, uyu, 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 uyu. Oh.
Crafting table gitti mi? Gitmiş mi? Çok kasıyor be. Ha burada. Tamam. Şimdi maden arayışını devam. Kasma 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 kasma. Bir de önceki bölümde e, işte ilk video olduğu için bir de Bandicam'la çektiğim için on dakikayı aşamıyormuşuz, onu öğrendim. Neyse şimdi evimize yapalım. Ya of. Çok kasıyor da.
on altı.
Neyse bunu düzeltmeye çalışırım. Biz şuraya bir crafting table'ı koyalım da cam yapalım. Ee, fırın yapalım bir tane. Çok kasıyor, kasıyor, kasıyor. Şimdilik şu ortaya koyalım. Çok çok kasıyor, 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 çok kasıyor. Ya böyle kasma olur mu be? Aa, fardaydık değil mi? Tamam. Dur şunu ben düzelteyim. Normal değil, short değil, tiny. Tamam. Kasmıyor. O köpek. Öldürüyor mu lan? Köpek defol. Simetri olmadı. Simetrik. O köpek. Tamam.
Bir, iki. Tamam. Ama I believe Neyse ve devam. İlk bölümde zaten e, herkes sıkılır Minecraft'tan. Ben de sıkılırım da. Neyse de e, madende bir bulabilirsek güzel olacak. Sonraki bölümlerde belki şey başka bunu burayı multiplayer'a e, şey yapabilirim. E, çekebilirim. O yüzden Deniz arkadaşım gelebilir. Köpekler de hav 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 diye coşuyor. Kopuyor köpekler. Köpek, şu köpeklerden birini alacağım. Bir kemik bulalım da sonra düşünürüz. Odun bitti. Şunları da kömür yapacaktık zaten. Birazdan kapatacağım videoyu. Ee, yukarıda görüyor musunuz pek bilmiyorum ama yine de işte on dakikayı geçince kapanıyor video. O yüzden boşa çekmek istemiyorum.
Üçüncü bölümde mi bunu devam?
Adilem sen iki dakika bir sus. Neyse şu kenara koyalım. Ya da neyse şuraya koyalım.
Abi de YouTube, YouTube ya da izlesene nokta com'a yükleyebilirim çünkü YouTube kapanma ihtimali var. O yüzden işte izlesene nokta com'a da bakabilirsiniz. Videolarımı izlemek istiyorsanız. Köpek oturuyor muydu daha demin? Yoksa bana mı öyle geldi? O on altı. Dur şey, şunlar da pişsin. Orada. Pişin. Düdüt. Düdüt. Lay lay lay.